Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle beni ilk defa keşfettiysen alttan ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olmayı ve dizimiz asla final olmasın diyenleri de bu videomuza rekor bir şekilde like atmaya davet ediyorum ve analizimize başlıyoruz arkadaşlar. Evet, 17. bölümün ikinci fragmanı geldi ve sizlere aslında bahsettiğim olayların yavaş yavaş ortaya çıktığını göreceğiniz ve görmüş de olacağınız bir bölüm ile baş başa olacağız. Öncelikle şunlara değinmek istiyorum. Selim'in karşısına bir kız çıkmıştı ve bir anda bir çarpışma olayları oldu. Bazı kazalardan sonra böyle pat diye gerçekten oluşan, yeşeren aşklar oluyordu. Selim ile Ceylan'ın aşkı da o şekilde ilerledi ve arkadaşlar artık sizlere şunu net bir şekilde söylemek istiyorum ki maalesef Ceylan Selim'in ona yaklaşmak için, aslında ailenin içine girebilmek için bir evlilik yaşayacağını veya bir aşk yaşayacağını asla ve asla düşünmüyor. Ceylan Selim'in o bazı güzel sözlerine aldanıp Selim'le yüksek bir ihtimalle sevgili olacaktır ve eninde sonunda Selim ile evlenecektir diye tahmin ediyorum. Yani herkesin aklında bir soru var. Acaba Ceylan ile Selim ayrılacak mı? Selim Ceylan'a evlilik teklifi yapacak mı diye, aşık olacaklar mı diye bazı söylemler vardı. Bazı soru işaretleri vardı kafamızda. Bugün o soru işaretini silmek amacıyla sizlere net bir şekilde açıklamamı yapıyorum. Arkadaşlar, Ceylan ile Selim'in yakınlaşması hızla ilerleyecek ve bu yakınlaşmanın, bu arkadaşlığın, bu dostluğun sonunda evlilik olacaktır ve Selim tabii ki de istediğini elde edecektir. Yılmaz ailesinin içine, evine kadar girecektir. Bunu buradan sizlere bir not şeklinde düşmek, bildirmek istiyorum. Ve geldik Canfeza'nın Mahir'le ilişkisine. Bu bölümde gerçekten çok güzel yakınlaşmalar, çok güzel anlara, karelere şahitlik edeceğiz ki eninde sonunda Mahir ile Canfeza'nın da yakınlaşacağını, hatta ve hatta bu yakınlıktan, bu birliktelikten sonra bir evlat dünyaya geleceğini sizlere söylemiştik. Tabii ki de zaten Mahir ile Canfeza evli arkadaşlar ama şu an sanki gerçek evli değillermiş gibi davranıyorlar. Birbirlerinden uzak duruyorlar, birbirlerinden kaçıyorlar ama bu kaçma artık önümüzdeki bölümden itibaren yavaş yavaş son bulacaktır. Mahir ile Canfeza yakınlaşacak ve sezon finaline yakın yüksek bir ihtimalle Canfeza'dan Mahir ben hamileyim sürprizini, hamileyim Söylemini yüksek bir ihtimalle işiteceğiz diye düşünüyorum. Bu da gerçekten anlatması bile söylemesi bile Mahir ile Canfeza hayranlarını, Bir Gece Masalı dizi severleri çok ama çok mutlu edecektir diye tahmin ediyorum. Gerçekten Canfeza'yı hamile görmek isteyenler videomuza like atmayı ve güzel bir yorum bırakmayı sakın sakın unutmasınlar. Kaç kişi Canfeza'yı hamile görmek istiyor onu da yorumlarda belirtirseniz gerçekten çok ama çok mutlu olurum. Şimdi mutlu olaylardan konuşmuşken artık tatsız olaylara da yavaş yavaş değinmek istiyorum. Arkadaşlar ben size neredeyse bundan 3-4 bölüm önce, yani bir ay öncesine kadar Canfeza'nın ailesi ve Canfeza'nın yakınları ile ilgili konuşmam, yorumum olmuştu. Ne dedim sizlere? Senarist yüksek bir ihtimalle Canfeza'yı üzecek ve Canfeza'nın yakınlarından bir ismin başına bir şey gelecek. Hatta ve hatta Canfeza'nın yakınlarından, yani babaannesidir veya babasıdır, yüksek bir ihtimalle hastanelik olacak. Hatta ve hatta bu mesele, bu konu diziden veda etmeye kadar gidebilir diye söylemiştim. Aslında Mahir ile tabii ki de Kürşat Bey arasında herhangi bir kavga, herhangi bir dövüş veya herhangi bir sıkıntı yok. Her şey bir plan içerisinde ilerliyor. Yani aslında Kürşat ile Mahir arasında bir sorun yok. Ama Canfeza son zamanlarda yaşanan vurulmalar olsun, yani sonrasında Selim ile babasını, Raşit Komiser ile babasını görmesi olsun, biraz babasına karşı kötü düşünmeye başladı. Ve Mahir ile hazır araları iyi olmuşken de, mutlu olmuşken de artık babasına telefon ederekten babasının kalbini kırıyor. Diyor ki artık bizden uzak dur. Bizim yanımıza yaklaşma. Kötülüğünü uzaklarda yap. Başka yerlerde yap diye aslında Kürşat Bey'in yapmadığı şeyleri yapmış gibi babasının üstüne geliyor. Babası tabii trafikte gerçekten sıkıntılı bir yol, dar bir yol. Tabii ki de bizim Türk dizilerinde olduğu gibi genelde böyle kazalar ya karşıdan bir tır gelir ya da bir yerden bir kamyon çarpar. Sonrasında ya diziye veda olur ya da ağır yaralanma olur. Ve maalesef yüksek bir ihtimalle Kürşat Kilimci bir trafik kazası geçirecek. Ve bu trafik kazası da gerçekten öyle normal bildiğimiz küçük sıyrıklarla atlatılan bir trafik kazası olmayacağa benziyor. Ben burada son anda Kürşat Bey'in direksiyonu çevireceğini düşünsem, şu an bunu düşünemeyiz. Neden diyorsanız Kürşat Bey olayın korkusu, olayın paniğiyle ellerini şu şekilde kapatıyor yüzüne ve artık olayın son bulmasını bekliyor. Burada Tırcının yapacağı bir refleks olur mu derseniz ben dizi gereğinde öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Yüksek bir ihtimalle senaristimiz Can Feza'nın ailesinden bir isme zarar vermek istiyor ve bu sefer bu isim tabii ki de Kürşat Kilimci olacaktır. Yani Can Feza'nın babası olacaktır. Ve hemen akıllara gelen soru, Kürşat Bey diziye veda mı ediyor? Kürşat Bey diziden ayrılacak mı? Sakat mı kalacak? Hafızasını mı kaybedecek? Diye sorular havalarda uçuşuyor. Ona da şu şekilde cevap vermek istiyorum. Arkadaşlar, Kürşat Bey'in ben bu kazadan diziye veda edeceğini düşünmüyorum. Ama senaristimiz Can Feza'nın sözlerini Can Feza'ya tekrardan yutturmak istiyor ve Can Feza'yı pişman etmek istiyor. Ve yüksek bir ihtimalle Can Feza da bu olaydan sonra gerçekten çok pişman olacaktır. Babasından özür dileyecektir ve babasının da aslında Mahir'e karşı bir düşmanlığı olmadığını, Yılmaz ailesine karşı bir düşmanlığı olmadığını ve ilerleyen bölümlerde de Mahir ile Kürşat'ın aynı şey için işbirliği içerisinde olduklarını öğrenecek. Yani ben bu kaza, bu tatsız olay yaşanacak ve gerek Can Feza'nın babaannesi, gerekse aile fertleri, aile dostları çok ama çok korkacak, çok ama çok üzülecek ama herhangi bir ayrılık ben beklemiyorum. Yani şu an Kürşat'ın ayrılması erken arkadaşlar. Ama net bilgiler önümüzdeki hafta bizlere ulaşacağından dolayı sizlere bu konu hakkında net bilgiyi inşallah 18. bölümün fragmanı yayınlandığında veya fragmanını analiz yaptığımızda net bir şekilde söylememizi yaparız. Şu an Kürşat Bey'in yaşadığı bu olay yüksek bir ihtimalle 17. bölümün sonuna doğru oldu. Yani asıl Kürşat meselesi 18. bölümde karşımıza çıkacağından dolayı şu an sizlere bilgimi verdim ama tabii ki de net olayları bilmiyorum ama ben herhangi bir şekilde dediğim gibi veda beklemiyorum. Sonrasında geldik Ceylan ile Selim evlenecek diye söylem yaptık arkadaşlar. Yüksek bir ihtimalle Ceylan ile Selim'in evliliğini göreceğiz. Artık Sevde'nin olayları öğrenmesi an meselesi diyorum. 3-4 bölüm içerisinde artık Ferman köşeye sıkıştı. O köşeye sıkışmanın sonucu da gerçekten ortaya çıkması olacak diyorum. Ve burada videomun yavaştan sonuna geldim. Daha önemli bilgileri kaçırmamak amacıyla paylaşımlarımızı görmek, izlemek, duymak amacıyla alttan ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olabilir ve destek amacıyla bu videomuza da like atabilirsiniz diyorum. Yeni videolarda, yeni paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.